9.5.2015 nefes çalışmamız. Ben de küçük bir akış yazdım sabahleyin. Ben yüreğimi dilledim bugün. Yürekte hak olan sayfadan yaşama çektim yürekleri. Gel dedim gel. Ol, ol, ol da gel. Yaşama doğ da gel. Koktu, koktu, koktu. Bir sıcacık ekmek koktu ve bu koku her birimizin tohumuydu. O tohum ışıkla doluydu ve bugün yaşam doğdu. Burada yaşam tahtlandı, tohumlandı, kodlandı, ışık olup ışığa kayıtlandı. Zaman bizimle ilme vardı. İlim insanla ışık olup yandı. Bugün burası ışıklaşan sayfanın andaki tahtından ışık yakandı. O ışık her birimizin şifasıydı. İşte yürekleri yıkadık, kelama ışıkla vardık ve insan olan sayfadan bugün burada ışık yaktık. Şimdilik bu, işte bu.